Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bir video çekelim dedik. Elimizde 7 tane fazla erkek var. Bir tane de dişimiz var. O dişinin de anne babasını Diyarbakır'a vermiştim. Sökük bir kuş o. Uçurabilirsiniz. Bu erkekler de bizde fazla. Şu mavi sökük yarıda bıraktık. Şu donuk sökük. Hatta belki içeride de var. Bunlar buraya alışmışlar. Böyle bir 7 tane erkek, bir tane dişi sahiplendirebilir. Şu benekli olan sökük, şu beyaz da sökük. Beyaz da. Bu da sökük.
O sökük de kesik o.
Bu da sökük. Bunlar hepsi sökük, yemek yedirdik şimdi onlara. Bakın kuşlar tuttuğunuz zaman yoruluyor.
Hileyi çözmüşler burada. <laughs>
Hepsi tok, böyle yakından çek. Zaten biz biliyorsunuz bu ay bütün kuşları ayıracağız. Elimizde böyle 7 tane fazla erkek var. Dişi de yok yanımızda fazla. Burada dişileri de erkekleri de bıraktım. Dişileri erkekleri görürsünüz. Burada İngiltere'ye giden birkaç tane daha erkek var.
4-5 tane erkek var.
5 tane erkek var. Burada elimizde kalan bu tepeli, bir de yanındaki öten, bir de şu benim büyük donuk,
Benim favori erkeğim. Beyaz zaten
arkasındaki mavi benekli, o bizim erkeğimiz. Burada karşıda bir tane daha mavi var. Bir de tepeli mavi var. 6 tane erkeğimiz var. Gel böyle. Kendi kuşlarımız. Burada da dişiler var. Burada da 3 tane, 4 tane dişi gidecek buradan. Yok. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5 tane de buradan gidecek.
beyaz dişi.
Geriye kalan hemen hemen yine erkek fazla bizde de bir tane iki tane yedek olsun. Geriye kalan kuşlarımız dişiler bunlar arkadaşlar. Zaten çifthaneden bir 5 çifthaneden aldığımız kuşlar var. Benim büyük kızıl benekli, mavi dişi.
Kızıl benekli. Mavi dişi.
Ondan sonra bir tane kızıl kalıyor, bir tane de benekli kalıyor bizim elimizde.
Aynen.
Bir de çakmaklı kalıyor. Bir de bizim koyu mavimiz kalıyor. O perçinli de eş olan.
Aynen.
Geriye kalanlar gidecek. Onlar da İngiltere'ye gidecek. Burada 5 dişimiz var, kendi dişilerimiz.
Hume dişi zaten duruyor.
7 tane de erkeğimiz var. Geriye kalan çifthanelerden de bu aralar bu sezon hemen hemen bu hafta yavrular büyüdü mü şey yapacağım, ayıracağım onları.
Ya yavruyu
Bu yavruları da şeye verdik.
Ensari abiye, Diyarbakır'a.
Ensari'ye verdik.
Büyük.
Rakipsizin oğlu çocukları bunlar. Burada da bir çift yavrumuz var böyle. Bunları da ayıracağız bu hafta. Bunları da sahiplendirebiliriz. Çünkü bu kuşlara yetişemiyoruz. Yaklaşık bir 50 tane yavrumuz var. Burada da bir çift beyazımız var.
Bir eşli olarak bunlar kalacak.
Bunlar yine yumurtladılar. Gösterebilirsin. Bunları ben uçuracağım. Üç erkeğin yavrusu. Burada da benim rakipsizin çocukları var işte. Bu kuşu ölümden döndürdük. Bu da kalacak. Bundan da bir iki çift yavru alacağız. Bu ikisi kalacak. Burada da uçurduğum donuğun yavruları bunlar.
Biri tepeli atmışlar.
Tepeli ayna kuyruk. Bunları da bir kardeşimizle anlaşırsak vereceğiz. Bir de bunlarda bir çift yavru var.
Bunların hepsi ayrılacak.
Evet, bunlar hepsi ayrılacak arkadaşlar. Bir de şey kalıyor bizim rakipsiz. Bir çift altında yavru var, bir çift yumurta da var. O yumurtayı kaydıracağım. Bu sefer bu hafta bunları ayıracağım. Bunların siparişleri doluyor.
Aynen. Aynen. Ondan sonra 2 ay kimseye yavru yok abi.
2 ay kimseye yavru yok. Elimizdeki erkekler bunlar. O dişi de var. Bize ulaşmak isteyen arkadaşlar. Bu dişi de bir çocuktu. Böyle bunları çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani çift halinde beni arayan çok arkadaşlar oluyor ama çift halinde kuşumuz yok. Erkek lazım olan varsa erkek verebilir. Hangisini beğenirse telefon numaramız da var orada. İrtibata geçsin bizimle. Bu da rakipsizin torunu zaten Murat Mami. Onun yanındaki de aynı. Bunları ben damızlık yapmıştım. Ama erkek çok olduğu için işte şu an kümeslerimizde de yaklaşık bir 8 tane uçurduğumuz erkek kuş var.
Daha da ardından geliyor.
Ya daha da ardından geliyor. Bizim kuşlarımız genellikle çift çift erkek atıyor. Çoğu erkek atıyor çift çift. Bakar mısın? O erkek açık renkli erkeği göster bak, o kuş hazır.
Bunu uçurmak, alıp da uçurmak isteyen kanatlarını çekip uçurabilir yani.
O kuş bir 15-20 tane yapıyor.
Yani gelecek aydan sonra bizde ne yavru var sahiplendirmek için ne de kuş kalıyor. Bir sezon böyle kendimiz uçuracağız. Allah nasip ederse uçurup göreceğiz.
İngiltere'yi de gönderdik mi?
Evet. Bu donuk içeride kaç takla attı az önce ya?
Dünya taklatıyor da.
Bak bak bak. Bunlar hepsi
Burada hile çok yediler abi.
çok yemek yedirmiş onlara takla atamamış.
Ben çok yedirdim onlara ya. Bir sabah akşam gelmeyeceğiz diye yedirdim. Akşam bir daha geldik verdik. Aslında
Arkadaşlar herkes Allah'a emanet olsun. Bize ulaşmak isteyen arkadaşlar telefon numaramız şeyde var. Dişi girmesin oraya da.
o dişi girmezse olmaz ama. Kuşlar bunlar.